Merhaba üçüncü sınıflar. Bölme işlemini öğrendik. Bölme işlemini yaparken e, kalansız bölme işlemi dediğimiz, yani buradaki sayının içinde, yani bölünen sayının içinde bölenin kaç tane olduğunu bulduğumuzda, hiç burada artan sayı olmadığı zaman, yani kalan sıfır olduğu zaman kalansız bölme işlemi diyoruz. Şimdi bakalım. Öncelikle bu e, kaç basamaklıysa sayımız en baştaki, yani birler, onlar, yüzler diye gidiyoruz bu tarafa doğru. E, bu iki basamaklı bir sayı olduğu için onlar basamağının içindeki rakamın e, içinde dört sayısı kaç tane diye bakacağız. Evet, öncelikle yedi sayısının içinde dört kaç tane var? yedinin içinde dört, kaç tane dört sayarsak yediyi geçmeden dururuz? Bir tane. bir kere dört, dört. Bunu çıkarıyoruz önce. yediden dört çıktı, üç kaldı. Şimdi yukarıdaki sayıyı aşağıya indiriyoruz. Bu sayımız şimdi kaç oldu? otuz iki. otuz ikinin içinde kaç tane dört var? Dörder dörder sayarak bulabilirsiniz ama benim size kesinlikle önerim çarpım tablosunu tamamen öğrenmiş olmanız lazım. Her seferinde bunu parmaklarınızla saymaya kalkarsanız bölme işleminiz uzun sürer. Sınavlarda, değerlendirmelerde size zaman kaybettirir. O yüzden kesinlikle çarpım tablosunu hemen cevaplayacak şekilde çok iyi öğrenmeniz lazım. otuz ikinin içinde dört, sekiz kere. sekiz kere dört, otuz iki. Çıkarıyoruz sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Kalan sıfır. Yani bu bir kalansız bölme işlemi. Yine devam edelim. dokuzun içinde yedi, bir kere, bir kere yedi, yedi. Çıkarıyoruz. dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. bir aşağıya. Buradaki sayımız kaç oldu? yirmi bir. yirmi birin içinde kaç tane yedi var? yedi, on dört, yirmi bir. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere yedi, yirmi bir. birden bir çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Kalan sıfır, bölüm on üç. Evet, dokuzun içinde sekiz, bir kere, bir kere sekiz, sekiz, dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı, altı aşağıya. on altının içinde sekiz, iki kere. iki kere sekiz, on altı, sıfır, sıfır, bölüm on iki. Biliyorsunuz buradaki e, terimin adı bölüm, bunun adı bölen, bunun adı bölünen. Yani bu sayı bölünüyor, bu sayı bu sayıyı bölüyor. İkisinin e, bölünmesi sonucu ortaya çıkan sayı bölüm, yani cevabımız burası olmuş oluyor bölme işleminde. E, buradan artan sayı ise kalan olmuş oluyor. Burası kalan.
altının içinde beş, bir kere, bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı, sıfır aşağıya. onun içinde beş, iki kere, iki kere beş, on, sıfır, sıfır. dokuzun içinde iki, dört kere, dört kere iki, sekiz, bir kaldı, sekiz, on sekizin içinde iki, dokuz kere, dokuz kere iki, on sekiz, cevap kırk dokuz.
Bölme işlemi videolarımız daha sonra devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.